Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Yanımda Burak var. Ee, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bende bir sıkıntı var. Girmezse ben videoyu durdururum. Ee, açarız.
Lokal değil, lokal değil. Yanlış yere girdin.
Ee,
Yaz.
sonra yaparız.
O S K.
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, tabii birilerinin gelmesini bekliyoruz. Ee, isterseniz sizi bekletmeyin. Birileri gelince ben videoyu başlatırım. Ben başlattım. Evet arkadaşlar geldim. beş kişi oldu. Arkadaşlar çok kişi toplayamadığımız için beş kişiyle gireceğiz. Ee, başla Burak. Lan dört kişiye düştük.
Tamam oynayalım biraz.
Yani arkadaşlar en azından en azından ikimizden biri impostor olur.
Belki bir gösterme.
Tamam gösteremiyoruz. Hidagalali arkadaşlar. Evet arkadaşlar görevleri kısa yaptık. Çok uzun sürüyor yoksa. <laughs> Üşeniyoruz biz. Çok üşengeçiz biz. Şöyle şöyle şöyle. Oynamak istiyorsanız arkadaşlar WhatsApp numarası falan var.
Ya sesi kız, sesi sesi imposter değilsin belli oldu bile.
Niye ya? İmpostorlar da görev yapabiliyor.
Yapamıyor.
Yapabiliyor koçum.
Tamam hey gitmek yapıyor. Sesini kız.
Arkadaşlar şimdi şu görevi de yapan bitirem oyunu. Burak şey e, arkadaşlar Burak impostor. Vent sesi geldi. Burak impostor.
Ben değildim.
Ananı satayım, Burak impostor değilmiş. Hayır. No. Üç kişiye niye düşüyoruz? Allah Allah.
Bekle bekle gelirler.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Daha iki aboneyim ya. <laughs> Lan herkes para yatırmış ona. <laughs> Biz de yatırdık da işte. Çıkar çıkar çıkar.
Yeni kombin nasıl?
Ya, güzel. Çıkar gari. Gari gari. Aa, dört kişi. Bence başlamak ya. Bir kişi ya da iki kişi daha bekleyek. Lan bu para yatıramamış. Yazık ya. Para yatırayım mı lan bunun hesabına geçip? <laughs> Yazık ya. Oğlum şimdi bize bakıyordur. Neyse neyse. Çinli canım mı çekti lan? Ha. <clears throat> Başlayak mı Burak? Yine başlayak ya. Kimse gelmiyor. Sonlara...
Oy, o ne diyor? Sonlara doğru gelirler ya.
Zaten.
Birkaç elden sonra. Başlayak biz. Allah cezanı vermeye senin. Üç kişi. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar altı kişi olduk. Ee, videoyu başlattım. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Burak Imposter yüzünden belli oldu. Burak'tan kaçıyoruz.
Ne alaka?
Ee, evet Burak Imposter'sın koçum. Neler demek istiyorsun? Burak Imposter'sın. Neler demek istiyorsun? Imposterlık güzel mi? Şerefsiz bak. Beni öldürecek kesin. Hayır! Hayır şafsız! Öldürmem de şekilliydi he. Ben şuradan görev tamamlayayım da oyun bitsin. Lan ben görev yapamıyorum. Aman tanrım. Kivi'yi de öldürmüş bak. Rezil.
Yani ya. Imposterlığı.
Kaç. Kaç adamım kaç. Da dirik dirik dirik. Ya oğlum ya.
Üç kişi öldürdü.
Ya lan bir de volt diyor.
Nasıl oynuyorum doğruyu söyle.
Ey. Şerefsize bak ya. Yeşil. Senin yeşil diyen dilini dağıtsınlar, tamam.
Tamam tamam yendik yendik tamam.
Ya kendi çocuk ya. Yenecek ya.
Nasıl oynuyorum doğruyu söyle.
Yani güzel oynuyor.
on üzerinden kaç verirsin?
Arkadaşlar Burak birinci oluyor belli. Ee,
Nasıl oynuyor? Değil mi?
işte arkadaşlar. Ya hadi abi on saniye seni mi bekledik ya?
Imposterlığı oynuyorsun değilsin. Üç kişi mi?
Arkadaşlar vakit kayboldu ya.
Yat oğlum aşağı, yat oğlum aşağı.
Abi Burak kazandı ya. Burak kazandı ya.
Suuu. İlk, Hikmet'e gıcık oldum. Bir tane vurdum öldü vallahi.
Abi ben biliyordum ya Burak'ın şey olduğunu. Gülüşünden belli abi. Gülüşünden belli. Yanınızda arkadaşınızla oynuyorsanız gülüşüne bakın. Gülüyor mu? Gülüyorsa imposter'dır. Bu kadar basit. Hiçbir insan imposter olup gülmeme. Gü elbet güler. Imposter olan güler. Bunu bilin. <laughs> Şöyle bir şey yapam. Yok, şöyle bir şey. Pet yapmayam. Yok, yapam.
Başlatacağım hadi.
Tamam başlat. Lan böyle miydi ki bu?
Aynen böyleydi, pet koy bir.
Tamam pet koydum işte. Ha koymamışım. Koy koymuşum işte. Ne tuttu yapayım.
Beş kişi yeter mi ya?
Yeter ya yeter. Hmm, ya, baş al abi. Başla dedik sana ya. Arkadaşlar dört kişi oynuyoruz kesin. Ben ya da Burak imposter. Imposter. Ben ya da Burak kesin imposter.
Ben biliyorum Hikmet, Hikmet her türlü Hikmet.
Ne lan?
Hikmet, Hikmet.
Ne tatava yapayım oğlum? Dur, oha.
Ben Hikmet senin olduğunu biliyorum.
Ya. Ya. Elektrik odası.
İnanma. Aha.
Aa gözüm. Aa! Abi ben değilim ya. Ben değilim ya.
Sen kime oy verdin?
Ben değilim ya.
Hikmet abi sen kime oy, oy verdin?
Abine oy vereceğim. Abi Black. Dur lan şey nerede? Yüzde yüz işareti nerede?
Hı. Hikmet yallah lobi. Hadi Hikmet. Ah, hadi yallah lobi.
Ya abi ya.
Sen miydin?
Al on şeyi kazandı.
Hı hı. Hı hı. Kesin kesin kime bak.
Hayır Allah Allah. Benim suçum ne? Şşş, durun. Kulaklığı getireyim.
Vur.
Bak neredeyse yüz yuvarlak.
Video mu?
Kulaklığı aynen videodayım. Kulaklığı getirene helal olsun diyeceğim. Kulaklığı getirene ee, oturma odasında koltukta olmalı. Evet arkadaşlar başla bırak başla. Başla lan oğlucu. Tiri tatari tatari tatar.
Aa, Hikmet, Hikmet, Hikmet. Hikmet kaç Hikmet.
Ne var? Ne var? Evet. Thank you very much. Neymiş sağ kulak. Kulaklığa bağlı mı lan bu? Gülüm son kulaklığı getirsene.
Ben kim olduğunu biliyorum. Hikmet değil. Ben kim olduğunu biliyorum.
Kulaklığı getirelim. Dur. Hasan sen getirsene şeyi.
Ne?
Bu çalışmıyor.
Hikmet.
Ya yürü git.
Hikmet.
Ben öldürecekti beni. Ee, aha kesin beyaz.
Abi beyaz. Verebiliriz mi? Allah, Allah çarpsın ben değilim.
Allah çarpsın varsın deme abicim. Çarpılırsın sonra.
Tamam.
Dıta bak. Ben bluetooth'lu kulaklığa şey yapayım.
Bana ver hadi.
Bilmem.
Beyaz ver artık hadi. Sıfır.
Onunu satayım.
Hadi abi.
Kimse gelmiyor ya.
Start.
Start the baby.
Çık çık kanka. Hmm, Avrupa'ya geç.
Niye lan?
Ha, Avrupa'ya geç bir.
Ayru, Avrupa. Tamam.
Tamam, oda kurdum. Bekle bir dakika.
Arkadaşlar başlayınca ben keşke biraz daha görevler arttırsaydım.
Ya bir kişi çıktı ya kanka, dokuz kişi.
Evet arkadaşlar e, başlıyoruz. Keşke görevleri arttırsaydım. Burak. Görevleri arttıraydın abi.
Allah çarpsın ben değilim ya. Sen misin, doğruyu söyle.
Abi hani birbirimize söylemeyecektik?
Tamam tamam Hikmet.
<laughs>
Vallahi Hikmet.
Bitti parı. Ne?
Abi herkes oyundan çıktı.
Lan oğlum. Oha. Hangi oraya iki kişi öldürdüler?
Kanka bir kişi çıkmış.
Bir kişi çıktı mı? İnşallah ölenlerden çıkmıştır. <laughs> Abi bana Taisa gibi geldi.
Kanka skip at, skip at. Kanka öyle saçma salak şeyler verme, skip at. Sonra senden şüpheleniyorlar.
Ama niye de? Tay Taisa iki kişiyle beraber gitti.
Hikmet değil mi?
Ya abi niye bakıyorsun ya?
<laughs> Hasan bana söylemişti zaten.
Hayır, private dedim.
Hasan'ı bir de söylersen gebertirim.
Private dedim. Şey dedim.
Olsun oğlum, ben senden şüphelendim zaten en baştan.
Al iki kişi oyundan çıktı. Aa, aa arkadaşlar pardon. Ah boynum. Öf. Lan bırak. Bir de bana veriyor. Bırak.
Yallah lobi mi oldu?
Bırak. Ya ben Burak'ı öldürecektim. Abi dört kişiye düştük ya.
<laughs> Ben gelirler gelirler.
Yok, reklam var onlarda. Reklamlar.
<laughs> Üç kişiye düştük.
A S F reklamlar.
Hakan çıkmayaydı ya.
Susun susun.
Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Praytakara, praytakara.
Ya dur ya Efe ya.
Allah kimse para yatırmamış oyuna ya. Bizim dışımızda.
İt.
No de şuna. Tamam başlat lan. Başlat başlat. Come on.
Tamam.
<laughs> Adam no dedi, biz osuruz.
Hasan söyle.
Ne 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 ne.
Acaba kim imposter?
Aa, bakın imposter. Kim olabilir ki? Kim olabilir?
Abim olabilir mi?
Praytakara. Praytakara.
Kim olduğunu ben biliyorum.
Kim?
Allah çarpsın beyaz, çünkü beyaz oradan gidiyordu. Kanka beyaz beyaz gel beyaz.
Allah çarpsın deme, çarpılacaksın.
Yok beyaz yani, ben her iddiasına girerim. White.
Bırak gülmemeye çalışıyor gibime geldi.
Ya tamam Hikmet ver veriyorsun ya.
Kime verdin?
Gözümün önünde adam öldürüyor, adam var. İstersen bana ver, benim umurumda değil.
Ama nasıl gülüyormuş gibi davranıyorsun. Zor tutuyormuş gibi.
Kime, kime verdin?
Ah!
Bak şimdi iyi izle.
Ya abi impostersın değil mi?
Bak bakayım. Emin misin ya? Imposter. Çünkü adam gözümün önünde öldürdü.
Hadi bir kişi gelsin. Gözünü seveyim. Bir kişi gelsin.
Eğlenceli olsun.
Birkaç kişi gelsin. Hadi.
Kafana şut çekiyorum şurada. Şok.
Keyfini çıkar pembe beyaz. Ananı satayım. Geri dönüşe giriyor ya.
Efendim. Tamam Turan dayı geldim.
Arkadaşlar video bu kadar.
Hı hı.
Görüşürüz. Bay bay.
Kaç dakika?